Alevi kardeşlerimize yönelik Said Nursi Hazretleri'nin bir açıklaması var Lemalar'da. Lemalar isimli eserinin 27. sayfasında. Bakın diyor ki, ey ehli hak olan ehli sünnet ve cemaat, yani Hanefi, Hanbeli, Maliki ve Şafii mezhebine mensup herkese söylüyor. Ve ey Ali Beyt'in muhabbetini, yani Peygamber Efendimizin soyunu, 12 imamı, muhabbetini, yani onlara karşı sevgiyi meslek ittihaz edinen Aleviler, yani onları çok seven Aleviler, Peygamberimizin soyunu çok seven Aleviler, çabuk bu manasız ve hakikatsız, haksız, zararlı olan anlaşmazlığı aranızdan kaldırınız.
Maşallah.
Bakın Cübbeli'ye de cevap var burada.
Değil mi? Evet.
Evet. Yoksa diyor, şimdiki kuvvetli bir surette hükmeden dinsizlik cereyanı, masonluk ve onun hampaları, iddia edilen Ergenekon örgütü,
Hı hı.
İnşallah.
birinizi diğeri aleyhine alet edip ezmesinde istimal edecek, kullanacak. Yani mesela Sünnileri, Alevileri ezmede de olabilir, Alevileri Sünnileri ezmede de olabilir. Alet edip ezmesinde istimal edecek, kullanacak. Bunu mağlup ettikten sonra, o tarafı ezdikten sonra o aleti de kıracak. Bu sefer de öbür tarafı kıracak diyor, yok edecek diyor.
İnşallah.
Yani hem Sünniler hem Alevileri böylece yok etmiş olacaklar diyor. Allah esirgesin. Siz bir tek ilahı kabul ettiğinizden, tek Allah'a inandığınızdan, kardeşliği ve birliği emreden yüzer esaslı kutsi bağlar aranızda varken, kıbleniz bir, Allah'ınız bir, kitabınız bir, her şeyiniz bir diyor. Değil mi? Yüzer esaslı kutsi bağlar aranızda varken, ayrılığa sebep veren, dikkat edin, ehemmiyetsiz meseleleri bırakmak elzemdir.
Maşallah. Maşallah.
Cübbeli ne diyor? Pırasa gibi doğranmalarından bahsediyor.
Evet.
Said Nursi ne diyor? Birbirinize şefkat duyun, birbirinizi sevin.
Tabii.
Sakın oyuna gelmeyin. Sizi oyuna getirmek isteyenler olacaktır. Masonlar, iddia edilen Ergenekon örgütü sizi birbirinize düşürmek isteyebilir. Onun elemanları da sizi birbirinize düşürmeye çalışabilir. Sizin Allah'ınız bir, kitabınız bir, kıbleniz bir, her şeyiniz bir. Sakın diyor ehemmiyetsiz meseleleri aranızda soruna haline getirmeyin. Böyle meselelerden kaçının. Birbirinizi sevip, koruyup kollayın diyor. Değil mi?
Maşallah.
Maşallah.
Maşallah.